Aslında hayatın her anlamında sorguya maruz kalıyoruz. İnancımıza göre bütün hayatımızı bile bir gün sorgulanmak üzere yaşıyoruz. O yüzden bu isimden rahatsız olmayın. Özellikle gençlerin sorguluyor olmasından rahatsız olmayın.
Oy verecek aday bulamadım.
Hocam kazandığınız takdirde öncelikle merkezi hükümetten ve bakanlıklardan hiçbir destek almayacaksınız. Bunu nasıl, projelerinizi nasıl gerçekleştirmeyi düşünüyorsunuz?
Karaman odasından çıkmayan bir başkan ya da belediyeye hiç gelmeyen bir başkanla yönetildi. Belediye şehrimizin diğer icracı kurumlarından kopuk ya da küs. İl Özel İdaresiyle valiliğimizce hiçbir işbirliği yapmadan, sanayici ve iş insanlarımızla işbirliği yapmadan, sivil toplum kuruluşlarını ve basınımızı yok sayarak kendi başına buyruk bir yönetimle bugüne geldi.
Hocam öncelikle hoş geldiniz. Karaman'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin 1999 yılından beri, yani yaklaşık 25 yıldır belediye iktidarına gelmemesinin sebebi sizce nedir? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnşallah 25 yıl sonra Karaman gerçekten sosyal demokrat, halkçı, katılımcı ve şeffaf bir belediyecilikle buluşacak. Bunu da Cumhuriyet Halk Partili bir belediye ile yapacağız.
Hocam hoş geldiniz. Karaman Belediyesi'nin öncelikle yüklü olarak bir borcu var. Buna yönelik yapacak olduğunuz projeleri ve çalışmaları bu borçlarla nasıl yapmayı düşünüyorsunuz?
Ek bütçenin seçim kampanyasında kullanılmak üzere mi yoksa Karaman'a hizmet etmek üzere mi yapıldığı bilinmemektedir.
Öncelikle çok güzel görünüyorsunuz, çok karizmatik görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Cesaretinizden dolayı tebrik ederim.
Belediyenin kapısına akıllı kent yazmakla akıllı kent olmuyor bir kere. Karaman Belediyesi'ne girdiğinizde kapı camlarında akıllı kent yazar. O akıllı ben hiç göremedim.
Son 30 yılda bildiğim kadarıyla hem başkanlık yapanların arasında hem de aday olanların arasında özellikle müteahhitler çok dikkat çekti. Yani bu belediye başkanlığı ne menem bir şey ki hep müteahhitler belediye başkanlığı yapmak istiyor. Siz de müteahhitsiniz.
Ben öğretmenim.
Karaman sokaklarının sahipleri aslında bu salonda oturan arkadaşlar. Kültür ve sanat anlamında her ne kadar bir belediye başkanına iş düşüyorsa arkadaşlar size de iş düşüyor. Sokakları kültür ve sanatla doldurmak aslında sizin göreviniz.
Yani siz de bunun bilincinde olarak bir şeyler yaparsanız ki yapanları bir tanesi karşımızda Umut Başkan. İmkansızlıklar içerisinde çabalayan arkadaşlar bana umut veriyor. Ama onlar tek tükler. Siz bunu nasıl çoğaltabiliriz düşünün. Belediye başkanlığı kim olursa olsun kapısına dayanalım, ben de dahil. Çünkü sokakları boşalt, kültürle sanatla doldurmadığınız zaman kimlerin doldurduğunu her gün haberlerde okuyoruz. Torbacılar dolduruyor. Yani bu noktada sürekli isteyen pozisyonundan çıkalım. Sorumluluklarımızın farkında olarak istediğimiz zaman emin olun ki büyüklerimiz bizi daha çok dikkate alacaklar. Yani bu konuda özetle size de iş düşüyor.
Ve şu an aynı aday, o zaman milletvekili olan, 3 dönem milletvekilliği yapmış, efsane olarak geri dönmüş, aynı aday ben Karaman'ın su sorununu çözeceğim diyor. Ve gerçekten efsane yalan söylüyor. Teşekkür ederim. İlk kez doğru söyledi AK Parti'nin belediye başkan adayı. İlk kez doğru söyledi. Tehlike çanları çalıyor. Karaman'ın suyu böyle giderse 2 ay sonra su yok dedi. Belediye başkanının kapısına bir partinin logosunu ya da amblemini, bir partinin liderinin resmini asmayacağız.
Öncelikle günümüzde CHP belediyeciliği denince akla gelen ilk iki isim Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu. Bu iki adayı incelediğimizde seçimden önceki vaatleri belediyeciliğe hakim ve verilere dayalı vaat görmüştük. Buna dayalı 5 tane sorum olacak. Belediyecilik hakkında ne kadar bilginiz var?
Hocam AKP 5700 konut vaadi veriyor. Herkesin de konuştuğu konulardan birisi bu. Siz bunu bir hayal ürünü olarak görüyor musunuz? Bunun devamında konuya hakim olduğunuz için hani müteahhitlik konusu denilince söyleyeyim. Karaman'da belediye başkanı olsanız 5 yılda kaç tane konut inşa edebilirsiniz?
Şu an Karaman Belediyesi otobüslerinin bakımını yaptıramıyor. Sanayide belediye otobüslerinin yağını değiştiremiyor. Neden? Çünkü Karaman esnafına parası borcunu ödemiyor Karaman Belediyesi.
İddia sahibi iddiasını ispatla mükelleftir. O yüzden siz arayın, tamam. Ya bu konudaki tavrımın yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Daha önceki programda da aynı direnci gösterdim. Çünkü bu salonun amacı gerçekten üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. İki adayımız katıldı. Bana göre bir cesaret örneğiydi bunlar. Öncelikle bunu bir takdir etmek gerekiyor. Onun dışında Karaman Odağı'nın dışına çıktığımız zaman hiçbir çözüm elde edemeyeceğimiz aşikar, polemikten başka da bir şey üretmemiş olacağız. Program amacına uygun hareket edilmemiş olacak. O yüzden anlayışınıza sığınıyorum.
Ee, Düşündüğüm kadarıyla güçlü bir adaysınız. Seçildiğiniz zaman da yani partinizin yapacağı değişikliklerde asla şeyimiz yok yani. Yapacağınızı umuyoruz. Lakin yani güçlü bir aday olarak CHP içinden, yani partiniz içinden daha genç bir adayı desteklemeyi düşündünüz mü? Veya düşünmediyseniz neden düşünmediniz?
Son 10 seçime kadar baktığımızda bile ortada rakamsal bir seçim senaryosu var. Bu senaryoda da partinizin aldığı oylar da belli. Çıkan sonuç bana göre şu, mevcut oylarla bu yarışta kazanamayacağınız belli. Ve iddialısınız. Siz başka kimlerden oy almayı hedefliyorsunuz?